Kanalın yeni bir videosundan daha herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Zula'dayız arkadaşlar. Her zamanki mekanımız olan gemideyiz. Şimdi şuradan yana kaçtık. Var mı buradan gelen? Neden yok? Çünkü rakip tek kişi. O da kesin bizi bulur. İki oldular. Kaç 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 buradan kaç. Arkamdaydı. Yapma be, gitti beni buldu. Yandan hepsi pik diyorlarmış. <clears throat> Hadi be. Ateşi kendimi adamın mermisinin önüne attım. İyi, takımı hemen çoğalmaya başladı karşı rakip. Şurada biri var. Muhtemelen şuradan geldi şuraya. Yok. Yanlış görmüşüm. Görüşürüz. Şu üst tarafa kaçtı biri. Var mı burada adam? Ulan. Yapma be. Sağdaki olmasaydı kesin alırdım. Onu da ama yapacak hiçbir şey yok. Ne? Adamlar toparlanmış ve base'imize gelmiş. Bu arada el bombasından hasar aldı biri. Sesi geldi zaten. Buradasın. Görüşürüz. Hadi be. Adam 15 kişiyi vurmuş karşı rakip. Şuna bak. <laughs> Bir de adamları biz ezikliyorduk. İntikamımızla birlikte almış olduk. Devam.
Görüşürüz. Bir kere de fazladan vurdum. <laughs> Var mı? Görüşürüz. <laughs> Bence çok iyi döndük. Ah be. Devam devam. Sıkıntı yok. Sıkıntı hiç yok. Bak biri bizim base'de sanki. Ölmüş. Ya orada ne arıyorsun sen ya? Şöyle atsak ulaşır herhalde. Pompalı kullanıyor. Hanginize döneceğimi şaşırdım. Görüşürüz. Görüşürüz. Canım az. Önce siz gidin. <laughs> Önce gitseymiş olur mu siz ya? Önce biz gitseymişiz. Aldık. Tam mermi bitmez mi senin ya? Benim mermi bitti, ben tabancaya geçtim. Adam hala elindeki silahla sıkıyor. M468 herhalde. Kullandığı silah. Oy, iyi döndüm tabancaya, iyi döndüm. Burada hakkımı yedirmem. <laughs> Öldüm bizimki, ölmüş. Yo, yaşıyor hala. Ya dal gitsin diyecektim. <laughs> Adamlar daldı bile. Taban silah bırakma, silah bırakma, silah bırakma. Sağda solda mı? Bak nerede yattığı yere bak ya. Yattığı yere bak. Nefa. Birazdan geldim ben senin yanına. Çok kısa sürecek. Oradayım. Bekle beni sen. Lan. Adam yine açtı ya. <laughs> Nasıl ya? Adam herkesi vurdu ya aşağıda. Ulan aşağı desteğe gelsenize. Bu sefer yemeyeceğim onu.
Görüşürüz. Hadi be. Görüşürüz. Bir de bıçaklayacak ya. Şuna bak hadi. Ele başlarıymış bir de. Ulan kim? Ben de kendi takımımın lideriyim. Görüşürüz. İyice parçaladım şunu. <laughs> Çekil çekil. Gelecek şimdi. Git şimdi git. Bak yemezler. Onu yemezler işte. Görüşürüz. Ne oldu lan? Az önce beni vurup vurup duruyordun. Şimdi tokadı yiyip yiyip duruyorsun. Ulan benim kill gitti. Elebaşları da buradaymış. Görüşürüz. Lan düşman. Mermi. Lan mermi yok. Oy, güzel bir seri yakaladık. Güzel bir komboydu bence. Lidere bile yaklaştık şu an. Aramızda bir puan fark var. O 20 defa olmuş. Biz 15 defa ölmüşüz. Yani teknik olarak biz lideriz. Heh. Pusucuya bak. Liderlik bende. <laughs> Ne? 51 can mı? Full headshot gitmesi lazımdı o mermilerin. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Devam. Ulan bizim adamı parça pinçik ettiler lan. Görüşürüz. O yemez. O bir kere olur artık. Ne biçim? <laughs> Bizde yargı modu aktif şu an. Geldi. Ah be. Neyse hala lideriz ya, sıkıntı yok. <laughs> O yine orada bir yerde yattı. Muhtemelen yattı. Şarjör değiştirmeyeceğim, değiştirmeyeceğim. Görüşürüz. İyi patakladık, kaç. Geliyor dostum, geliyor. <laughs> Siper al. Ben de aldım. Aa, el bombası. Yedik. Ya şuna ölmeseydim. Neyse. Yapacak bir şey yok. Uy. Lan kaç kaç kaç. Ya şaka mı bu ya adam? Ayak altında dolaşıyor. Görüşürüz. İntikam çeken bir tavuk çorbasıydı herhalde arkadaşlar. Öyle bir şey olması lazım ya. Yanlış hatırlamıyorsam.
Görüşürüz. Yemezler, yemezler. Canın az, canın az. Ya o seriyi tutturmam lazımdı. Kaçırdım. Güzel bir çizgi yakalamıştım ama kaçırınca olmuyor işte. Sağ sol. Ya arka arkaya çıkıyor. Bak görüyor musunuz değil mi? Adam önce birini salıyor sonra kendi çıkıyor. Çekil çekil ben giderim. Ya pusuya bak ya. Görüşürüz. Bak ya sağda ya solda bir yerde yatmış o şimdi. Görüşürüz. Görüşürüz. Yemezler. Var mı adam? Çekil çekil çek. Önümden çekil. Çıldıracağım var ya. Görüşürüz. Hadi be. Yine bunu öldük. Ulan liderin süründüğü. Ulan lider değilmişiz. Lan liderlik, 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 liderlik. Bırak bana bırak. Bana bırak. Liderlik. <laughs> Onu da alırdım. Ulan lider benim. <clears throat> Gel bakayım gel. Hadi hadi çok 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 kill kill kill. Kill lazım, kill lazım, kill lazım. Ulan. Yapma be. Ben bunu kendim aldım sayarım arkadaşlar. Bak adam 46 defa şey yapmış. 33 defa ölmüş adam bir kere. Ben daha az öldüm arkadaşlar. Bak bunu ben birincilikte kendim yazarım. Nasıl oldu ya? Bir daha bakacağım ben o tabloya. Şunları seçelim bakalım. Şimdi 6 asist, 6 asist için mi? Bak adam 33 defa ölmüş zaten. Ben 24 defa ölmüşüm sadece. Adam daha çok ölmüş yani. Kill olmuş adam. Yani bu da demek oluyor ki en az ölen benim hem kill sayısına göre. Ben bunu kendime bir sayarım arkadaşlar. <laughs> Haksızlık var burada. <laughs> Karşı tarafı tutuyorlar. Buraya kadar izleyenler için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.